Finans dünyası sürprizlerle doludur. Bazen alabildiğine durgun, bazen son derece hırçın ve çalkantılı. Tıpkı açık denizlerde olduğu gibi. Birikimleri kazanca dönüştürmek için doğru bir araç, yüksek teknoloji ve gözü kapalı güvenebileceğiniz deneyimde bir ekip gerek. Bunu bilen ve bankasından farklı bir yaklaşım bekleyenler için artık bütün yollar Denizbank'a açılıyor. Bankanız size yetmediğinde siz de rotanızı değiştirin. Yola Denizbank'la devam edin. Denizbank, bankacılığın yeni rotası.
Vestel Niagara ıslak kuru elektrikli süpürge. Sert zemin, halı ve koltuk yıkama makinesi Niagara'nın bin beş yüz wattlık çekici gücü karşısında hiçbir kir tutunamaz. Vestel Niagara bin beş yüz. Çekici güç. Vestel'e terfi edin, rahat edin.
Hanımlar, yeni Müjde Lüks çoraplarını denediniz mi?
Yeah, yeah, yeah. Tam et, tam et, yeah, yeah, yeah. Tam et.
Tam et. Geleneksel lezzet.
Aferin Fatma, sıfır. Hiç çürük yok. Nasıl başardın?
Colgate öğretmenim.
Doğru. Çünkü Colgate'deki çift florid ve kalsiyum dişleri içeriden güçlendirir, dış etkilere karşı korur.
Ben nasıl sıfır alacağım?
Colgate kullan günde iki defa.
Çürüksüz dişler için Colgate. Dünyanın bir numaralı diş macunu.
Tüm dünya nefesini tutmuşken başkan gücünü ve zekasını kullanıyor. Harrison Ford, Air Force One, on iki Aralık'ta sinemalarda.
Hanımlar, yeni Müjde Lüks çoraplarını denediniz mi?
Kaplar yar, yakar yakar dolarımı, faturaya bakar bakar yanarım.
Göğü ısıtmayın, içiniz ısınsın.
İzocam.
Dışarıda kar var. He? Kar yağmış ne çıkar? Sıcacık yuvamızda birlikte mutlu yıllar.
Isı yalıtımında çözüm İzocam.
Akıllı yalıtım, akıllı yatırım, İzocam.
Sabahtan hanımlar için bir yenilik daha. Her çarşamba hanımlara özel örgü dergisi.
doksan sekiz kış modası bu dergide.
Yılın renkleri, hiçbir yerde bulamayacağınız yeni örgü modelleri, seçme desenler.
Herkesin kolayca anlayabileceği bir dilde yazılmış.
Her modelin ayrıntılı açıklaması. Örgü örmek şimdi tam bir keyif.
Hanımlar, ister kendiniz için, ister çocuklarınız için model seçin. Eşinizi de unutmayın.
En son örgü modellerinin yer aldığı özel örgü dergisi yarın sabahla bedava. Sakın kaçırmayın. Dinamik Türkiye sabah okuyor.
Bu gazete var ya bu gazete. Bu gazetede haberin alası, sporun babası, dedikodunun hası, ekonominin perde arkası var. Üstelik sadece on bin lira. Bu gazetenin adı Asabi. Anladık değil mi?
Herkesin gazetesi Asabi. Yarın bayinizde. Sadece on bin lira.
Bir varmış, bir yokmuş. Rengarenk bir oyun evi varmış.
Yeni yüzyıldan tüm çocuklara İthal Dollhouse oyun evi. Çocuklar, bu evin kapısını açın, oyun dünyasına adım atın. Alt katında mutfağı, salonu, üst katında yatak odası, banyosu, çocuk odası ve bütün eşyalarıyla.
Bu ev peri masallarındaki evler kadar güzelmiş.
Tüm eşyaları dayanıklı. Malzemesi kaliteli, özel sert plastikten. Kırılmaz, bozulmaz. Oyun evinin montajı kolay, taşıması çok rahat. Bakın bu şirin evde sizi kimler bekliyor? Anne, baba, kız ve erkek çocuk. Tıpkı sizin aileniz gibi. Evcilik oynamak için ideal.
Ee sonra?
İşte bu kocaman ev şimdi hepinizin olacak.
Bu pahalı oyuncağa yeni yüzyıl okuyanlar bedava sahip olacak. İthal Dollhouse'un ilk parçası olan büyük evin tamamı bu perşembe yeni yüzyılla. Sakın kaçırmayın. Türkiye'nin en kaliteli gazetesi. iki yüz yirmi beş bin liralık bugünden yeni bir armağan. Armonya, Avrupa'dan yepyeni bir takım. Bu yemek takımında öncekilerden fazlası var. Armonya'da aradığınız her parça var. İşte herkesin istediği büyük servis tabağı. Her eve lazım. Büyük salata kasesi, komposto kaseleri, çay kahve fincanları ve bir yemek takımında bulunması gereken bütün parçalar. Armonya eksiksiz tam bir takım. Armonya'nın desenleri de özel. Renkleri canlı, şık, kaliteli. Armonya'nın yeni parçası olan tatlı tabağı yarın gazeteniz bugünle. Bugün iki yüz yirmi beş bin lira.